Uy.
Az kalsın yakalanacaktık.
Kadın arkamızdan nasıl bağırdı duydunuz mu? Ödüm koptu.
Ama neden korkuyorsun ki? Alt tarafı pencerelerine yumurta attık. Hem onun da tavukla bizim bahçeye gelip çiçeklerimize zarar veriyor. Biz bir şey diyor muyuz?
Babama söylemese bari. Umarım bizi arkamızdan seçememiştir.
Bana istediğim elbiseyi diktirecekti. Duyarsa çok kızar. Vallahi elbisem yalan olur.
Hadi gelin boş verin şimdi. Oyun oynayalım.
Yine mi?
Yorulmadın mı?
Niçin yorulayım? Henüz yeni başlıyoruz. Evet Salih, sen Romeo'sun. Beyye sen de yönetmensin. Salih'in yaptıklarını bir türlü beğenmiyorsun, tamam mı? Hadi başlayalım. Salih, sen şurada dur ve yüzün seyirciye dönük olsun. Beyye sen de böyle gel ve tabii ki yüzün Salih'e dönük.
Yarayla alay eder yaralanmamış olan. Bak nasıl da sarıp soluvermiş Tanrıça kederden. Sen ondan çok daha güzelsin diye.
Olmuyor, olmuyor. Sana kaç defa dedim şunu yüreğinin derinliklerinden gelerek söyle diye. Bir kere gözlerin parlamıyor. Hem kamur duruyorsun. Romeo sen kendine gel.
Abartma istersen.
Afife!
Eyvah, işte şimdi yandık.
Babacığım vallahi biz bir şey yapmadık. O yaptı.
Şuna bak hele.
Susun! Ben kimin neyin başının altından çıktığını gayet iyi biliyorum. Sürekli komşulardan şikayet mi olacağım ben?
Özür dileriz babacığım. Ay inşallah benim elbisemi diktirmekten vazgeçmezsiniz.
Bu ne haliniz? Ne tiyatro deniyor burada? Ben tiyatro tiyatro istemem demedim mi?
Ama babacığım.
Sus babacığımış. Şimdi doğru odalarınıza. Akşama kadar gözüm sizi görmesin. Zira çok sinirliyim.
Tabii baba. Ay inşallah benim elbisemi unutmadınız.
Doğru odalarınıza. Afife, dur sen kalk.
Peki.
Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun sen?
Oyuncu.
Oyuncu mu? Ne münasebet, asla.
Derbeder tiyatro kursu açacakmış. Onun seçimlerine başvuracağım. İzin için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Afife!
Bravo Afife, tebrik ederim.
Çok cesur, yaratıcı ve de yeteneklisiniz. Sahnede kadınların da var olmasını temenni ediyoruz.
İçinden geçeceğimiz eğitim sonrası ilk aşamada yalnızca kadınların da seyirci olacağı oyunlarda rol alacaksınız.
Malum Müslüman kadınların sahneye çıkması yasak.
Bu bizim ilk adımımız. Sonrası için ümidimiz yüksek.
Umuyoruz ki sizi ileride erkekler de kadınlar da seyretsin.
Bu tutkunuz ve azminiz görülmeye değer çünkü.
Teşekkür ederim efendim.
Afife on Kasım bin dokuz yüz on sekiz yılında Darülbedayi sınavını geçti ve altı eğitim sonrası stajyer oyuncu olarak kadroya girdi. Bir sene boyunca tüm provalara katılsa da sahneye çıkma şansını yakalayamadı. Nihayet bin dokuz yüz yirmi yılının on üç Nisan gecesi prömiyeri yapılacak olan Hüseyin Suat'ın Yamalar adlı oyununda Emel rolü Eliza Binemeyeceği'nin tiyatrodan ayrılması sebebiyle ka-, ortada kaldı. Darülbedayi yöneticileri rolü Afife oynatma kararı verdiler. Böylelikle Afife yirmi iki Nisan gecesi Kadıköy'deki ismi bir süre Hale Sineması olan, geçen yıla kadar ise Rex Sineması ismiyle bildiğimiz, pandeminin zor şartları sebebiyle kapanan Afife Jale sahneye çıktığı zamanlarda ismi Apollon Tiyatrosu diye bilinen tiyatroda Emel rolünü oynayarak sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadını oldu.
Tebrik ederim Afife. Emel rolünü sana vermişler.
Evet, bu sabah söylediler. Nihayet emellerime ulaşacağım. Çok sevinçli ve heyecanlıyım.
Başarılı olacaksın. Hiç şüphem yok. Azmettin, sabrettin ve hak ettin.
Evet, umarım. Takma isimle çıkacakmışım sahneye. Jale diyebilecekler beni.
Hmm, Afife Jale. Tarih adını sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadını olarak yazdıracaksın. Bunun farkındasın değil mi?
Öyle mi? Beni herkes bilecek mi? Ben öldükten sonra da beni herkes hatırlayacak mı?
Afife, biz oyuncular şimdi şu an tanınıyoruz. Ama ölünce bir süre sonra unutulacağız. Ama sen sonsuza kadar yaşayacaksın.
Yamalar isimli oyunun prömiyeri başarıyla gerçekleşir. Bir hafta sonra Afife yine Jale takma adıyla Tatlı Sır isimli oyunla sahneye çıkarırlar. Bu kez işler ters gider ve sahneyi polis basar. Amaç Afife'yi bir kadın olarak sahneye çıktığı için tutuklamaktır. Afife arkadaşlarının yardımıyla yakalanmadan kaçar.
Allah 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 Allah!
Herkes olduğu yerde kalsın polis.
Kımıldamayın dedim. Jale isimli kızı arıyoruz.
Onu hemen bize teslim edin.
Yoksa sizin için de kötü olur.
Buyurun memur bey, burada gördüğünüz gibi kadın oyuncu yok. Yanlış ihbar almışsınız.
Kulisin arka kapısı var mı?
Yalnız oraya giremezsiniz. Giyinip soyunduğumuz odamız orası. Mahrem bir yer.
Başlatma mahkemeden, hadi koş arka kapıya gidelim.
Nerede? Nerede o?
Evet Afife Hanım. Son seansta martıları çok sevdiğinizden bahsediyordunuz.
Bir martıyım ben.
Martı olmayı istemeniz, özgür olma, sahnede özgürce mesleğinizi yapma isteğinizden geliyor olabilir mi?
O kadar yorgunum ki biraz dinlensem, dinlenebilsem.
Evet, zor bir hayat yaşadınız. Yorgun olmanız çok normal.
Bir martıyım ben. Yo değil, aktristim, öyle değil mi?
Tabii ki öyle, tabii ki. Sahneye çıkamamanız sizinle ilgili değil. Ülkenin içinde bulunan şartlar böyle olduğu için.
O da burada demek, iyi.
Kim burada mı?
Tiyatroya inanmıyordu. Hayallerimle alay ederdi hep.
Ülkemiz için değerli bir sanatçısınız.
İnsan kötü oynadığını hissedince ne acı duyar bilemezsiniz.
Tabii bunu en iyi siz bilebilirsiniz.
Martıyım ben.
Şey, siz o sıralar bir martı vurmuştunuz, hatırlar mısınız?
Bir şey vurdum hatırlamıyorum Afife Hanım.
Şey, bunu demek istememiştim. Ne diyordum? Evet, sahneden bahsediyordum. Şimdi gerçek bir aktrist oldum.
Sahneye çıkamamak sizi gerçek bir aktrist olmaktan alıkoymaz. Elbette öylesiniz.
Bizim işlerde sahne olsun, yazı olsun, ün, yaldız, kurduğumuz hayaller değil, sabırlı olmak önemli. Buna iyice inandım. Kaderini katlan, inancını yitirme.
Ee, e, Afife Hanım, siz bana sanırım bir oyundan, bir tirat söylemektesiniz. Yanılıyor muyum?
Evet, işte böyleydi Afife'nin öyküsü. Sizler onun tutkusunu daha iyi anlayasınız diye bir terapistin odasında Anton Çehov'un oyunu Martı'dan bir tiradı psikoloğunu oynarken bitirdik sahnemizi. Lütfen sizler de unutmayasınız. İlk Müslüman Türk kadını olarak sahneye çıkıp kadınlara öncü olan Afife Jale'yi ve Perde.